Merhaba arkadaşlar. Bugün size Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde üç artı bir müstakil havuzlu bir villa tanıtacağım. Kendine ait havuzu var. Denize bir kilometre mesafedeyiz arkadaşlar. Burada iki adet villamız vardı. Biri satıldı. Bağımsız girişleri var. Yani bu villanın girişi burada. Öbür arka tarafın girişi de orada arkadaşlar. Yani bağımsız ikisinde girişi birbirini görmüyor. Fiyat çok makul. Denize bir kilometre mesafedeyiz. Şöyle burada güneş kırıcılar var. Orada spot detaylar var. Burada da yine güneş kırıcılarımız var arkadaşlar. Salon gerçekten çok büyük. İçeri girince göreceksiniz zaten. E, fiyat da makul arkadaşlar. yedi milyon beş yüz bin T L'ye müstakil havuzlu bir villa alacaksınız. Denize bir kilometre mesafede. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı büyük kullanışlı bir salonumuz var arkadaşlar. Gerçekten ideal metrekarenin üzerinde bir salon. Mutfak. Ee, burada çok güzel bir koltuk takımı. Buraya yemek masasını çok rahat bir şekilde sığdırırsınız. Ee, ayrıyeten mutfak bütün ihtiyaçlara cevap veriyor arkadaşlar. Ee, buzdolabının yeri, bulaşık makinesinin, fırın, mikro, e, ocağın, her şeyin yeri hazır. Ee, şöyle söyleyeyim, bu ışıklar da böyle kumandalı yapmışlar arkadaşlar. Buradan açıp kapatabiliyorsunuz, ışığı kısabiliyorsunuz. <laughs> Yani hiç yerinizden kalkmadan hepsini açıp kapatabilirsiniz. Bu da güzel bir yenilikçi ayrıntı. Burada şerit ledler kullanılmış. Köşelerde de spot detaylar var. Otomatik panjur sistemli, kat kaloriferli bir yapı arkadaşlar. Bu da merdiven altında bir tane de tuvalet ve Hilton lavabo detayımız var. Orta katta, yani zaten iki katlı bina. Ee, zeminin üstünde üç yatak odamız ve bir banyomuz bulunuyor. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. D O F Gayrimenkul Onur Gümüş sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir arkadaşlar. sıfır, e, üç artı bir müstakil havuzlu bir villa alacaksınız. yedi milyon beş yüz bin T L. Camlar geniş, çok güzel ışık alıyor arkadaşlar. İlk yatak odamız, yatağınızın yeri, televizyon tesisatı, her şey düşünülmüş. Yani herhangi bir eksiğimiz yok. Şöyle hemen e, ikinci yatak odamızı göstermek istiyorum. Burası da güzel, kullanışlı bir oda. Önde bir balkon var. İki oda da o balkonu kullanıyor. Şimdi çıkınca da göstereceğim zaten. Resmi evrakları tam. Herhangi bir eksiği yok. Zaten arka taraf satıldı. Dediğim gibi bu ön taraf duruyor şu an. Bu da ortak banyomuz, Hilton lavabosu, geniş bir duş alanı, tuvaleti, cam bırakılmış havalandırma. Yani beyaz olduğu için çok da güzel duruyor aslında yapı. Şöyle burası da ana yatak odası olabilir arkadaşlar. Yine yatağınızın yeri, dolabı oraya bırakabilirsiniz. Televizyon tesisatı, kamera tesisatı komple döşenmiş, buraya bırakılmış. İsterseniz kamera sistemi de aktif hale getirebilirsiniz. Otomatik panjur sistemli, kat kaloriferli üç artı bir bir villa arkadaşlar. Şu an yapılaşmanın olduğu bir bölgedeyiz. Burada etrafımızda devamlı yeni yapılar yapılıyor. Fiyat makul arkadaşlar. Ee, yedi milyon beş yüz bin T L, denize bir kilometre mesafede üç artı bir müstakil havuzlu bir villa alacaksınız. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu villa sizin olur arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.